Yeni bir Tin suresini e, yayınını yapacağız. Sabahleyin denediğimizde YouTube'da bir sıkıntı oldu. Öyle olunca yarım kalmıştı. Öyle olunca tekrardan başlayacağız. Vardır bunda da bir sebep ve ne diyelim fayda. E, canlar, Tin suresi, Tin incir e, manasında kullanılan, incirden bahseden bir sure. İncir e, farklı anlamlar olan, esas tekrardan e, diriliş veya ne diyeyim, diriliş deyince esas manevi yükseliş e, ile ilgili ne yapmış? Onunla ilgili ilişkilendirilmiş bir e, ne diyelim e, meyve, incir. Çok enteresan, e, bu Adem ve Adem'in eşi cennette o yaklaşmayın dediği ağaca onlar yaklaştığında özellikle görülmemesi gereken yerleri açığa çıktığı için orada incir yaprağından, incir yaprağıyla o alanların örtülmesiyle ilgili bir ne yapılmış durumdan bahsedilmiş. Yani buradan ne anlıyoruz? Yani cennetle de bir bağlantısı olan bir e, durum. Peki başka incir, tin, incir başka ne manalar var? İncir yemeğe hazır, yani olmuş. Yani alıp onu direkt tatlı, yenilebilecek kıvamda olan bir meyve. Ve incirin içerisinde o kadar çok fazla bir gelecek, yeni bir hayat taşıyor ki orada. O kadar çok incir var ki, şey incir çekirdeği var ki ve hayret engiz bir şey. O küçücük küçücük, minnacık minnacık o tohumlardan ne yapıyor? Her birinin hayat dolu yeni bir başlangıcı ifade eden, e, esas e, çok fazla gelecek ifade eden o tohumunun sayısının fazla olmasından dolayı esas neyi ifade ediyor orada? Ee, onun daha çok çeşitlilik, gelecek ifade eden bir durumdan bahsediyor. Peki incir ne dedik? Tekrardan bakarsak yemeğe hazır, lezzetli, tadı güzel. Artı e, çok fazla gelecek ifade eden, yani çok fazla içerisinde tohum barındıran bir yapıda olan bir incir. Aynı zamanda cennetle de ne yapılmış? İlişkilendirilmiş. Bizim buradaki varlık alemindeki şu andaki deneyimimizde, burada mezuniyet aldığımızda başarılı olan canlar tekrardan o, ona döndürülecek. Yani o cennette, onun alanında, cennet alanındayken Ona döndürülecek olanlardan ne yapılıyor? E, bahsediliyor. Yani cennetle bir bağlantı ne yapılmış? E, bahsedilmiş. İşte cennetteki o esas ismi geçen onun yaprağıyla açığa çıkan yerlerin saklanması, avret bölgesinin gizlenmesiyle ilgili, kullanıldığıyla ilgili ne yapılmış? İncir'de böyle bir şey var. İncir'de bir yükseliş, bir işte hmm, nedir? Yapabilme, başarabilme durum var. Peki bizim buradaki anlatımımızda ne yapmış? Şimdi iki sınıflı ikili bir sistemle bu Tin suresini anlamamız lazım. İlk önce bir şey anlatacak, onun yanında onun dengi olan bir şey daha söyleyecek. Bu ilk söylediği buradaki başaran, o cenneti hak eden, cennete geçiş yapan, yani İnşikak suresinde bahsettiği gibi kaydının sağ taraftan alıp, kaydının sağ tarafta alanların o düz gidilen o alandan başka bir gelecek, sağ gelecek demektir. Başka bir geleceğe, buradaki cennetini yapabilen başka cennetlere, buradaki madde deneyimini halledip de buradan mezuniyet alanların başka cennetleri e, ulaşacağını ne yapmıştık? Daha önce çok net oradaki surelerden, ayetlerden anlamıştık. Orada kaydı sağdan alan canlar ne yapıyordu? Onlar sevinç içerisinde ailesine döndürülüyordu. Yani ona döndürülüyordu. Yani bütün canlar burada başarılı olduğunda, okul mezuniyeti seviyesi oluşturduğunda, o kalfalıktan ustalık seviyesine denk geldiğinde, onun gibi olduğunda ona döndürülecek olduğundan, yani ailesine döndürülecek olduğundan çok net, net ne yapmış? Anlatmış. Nebe suresinde de ne diyor? Burada cennet haline getirmiş bu dünya yaşamını, takvasını bilip de cennet haline getirmiş canların. Onların e, bana burası yetti dediğinde, bu bedenden ayrıldığında, sistem açıldığında sorgusuz sualsiz direkt bir karşılama olacağını, o karşılayanın da o tek olan ana kaynak, o ruhun, yani o Rahman'ın, o ruhun melekleriyle saf saf olmuş seni karşılayacağını anlatıyor. O kadar değerlisin ki orada karşılama seni, çünkü ona döndürülmeyi hak ettin. Burada mezuniyeti hak ettin diye ne yapılmıştı? Anlatılmıştı. Burada Tin suresinde de yine başka bir açıdan bakarak gene o bu süreçteki başaran başaramayan, cenneti hak eden, cenneti hak etmeyip burada devreden diye anlattığı bir süreç. Demek ki buradaki incir neyi ifade ediyor? O buradaki tek bir madde deneyimi, bunda başarılı olursan, burada cennetini burada oluşturursan, burada cennetini yapamayanlara başka cennete gitme izni yok. Burada bir o yapabildiğini göstereceksin.
Varlık aleminde cennetini ikame edeceksin ki o ne yapıp cennete gidenler sınıfında, ona döndürülen sınıfında olacak ve buradaki tek bir madde deneyimindeyken orada çoklu cennet deneyimlerine gideceğini ne yapmıştık? Daha önce görmüştük. Demek ki incir çok fazla içinde gelecek barındıran, çok fazla çeşitli deneyimler barındıran çoklu bir deneyime götüren, buradaki tekli deneyimden çoklu deneyime götüren bir durumu ne yapıyor? İfade ediyor incir. Peki zeytin ne ifade ediyor orada? Zeytin hemen onun arkasında mesela Tin suresinin birinci ayetinde diyor ki incire ve zeytine diyor. Peki zeytin ne ifade ediyor? O acı, yani onun olması gereken bir işlem gördükten sonra anca olabilecek, daha hazır değil. Onun o olduğu haliyle yenemez, kullanılamaz, daha olmamış. Bir işlemden geçirilmesi lazım. Bir e, durum, yani daha olmamış, hazır değil. Artı orada ne bahsediliyor? Onun içinde tek bir çekirdek var, bir tane. Bir şansın var. O şansın da buradaki madde deneyimine tekrardan dönmen. Çünkü bu incirle ifade edilen o e, kaydının sağdan alanlar bunu ifade ederken incir yerine zeytin diye bahsettiğinde o tek bir şansı var. Onunla ne ifade ediyor? Diyor ki kaydı arkadan alanlar. Daha arkada halletmesi gereken ne var? Alttan dersler var. Halletmesi gereken konular olduğunu ne yapıyor? Orada anlatıyor. Ve onun tek bir şansı var. O da ne yapacak? Tekrardan bu varlık alemine gelip buradaki bu madde deneyimine tekrardan talip olacak. Niye? Çünkü o azgınlardan oldu. Yani o azgınlar, azgınlık demek, ne demek? Yani halen kınayan, suçlayan, yargılayan, sevgi aşamasına geçmemiş. Çünkü sistem yargılama, kınama ve suçlamayı nasıl algılıyor? O yapamadı. Bak ben yaparım. Onu bana yaz. Aynı deneyimi ben yapacağım olarak algılayıp sizin normalde ibincecik bir e, burada senaryoya gelen sizler, bu on iki yazılımdaki hangi yazılım senaryosuyla gelen sen, bunun her bir kınama, yargılamada, suçlamada ilave sayfalar eklediğiniz için bu ibincecik sizin o senaryonuz, sorumlu olduğunuz, burada halletmeniz gereken konular ansiklopedilere, hatta bu da yetmemiş, cilt cilt ansiklopedilere çeviren bizler olmuşuz. Yani o yüzden onlara ne diyor Kur'an-ı Kerim Nebe suresinde? Azgınlar için tekrardan bir dönüş yeri bu madde e, deneyimi, madde, madde hayatındaki o arkada bıraktığın o başarısız deneyimlerin alttan derslerini halletmen için tek bir şansın var. O da orası olduğunu bahsediyor. Zeytin normalde nedir? Acı, hazır değil, yenmesi mümkün olmayan, Yani bir işleme dahi tabi, tabi olacak ki o bir şey olduktan sonra olabilesin. İşte o olabilmesi için ne yapılıyor? O tekrardan bu varlık aleminde o tek şans, tek bir deneyim şansı var orada. O da tekrardan bu madde deneyimine geri dönmek. Ama diğer tarafta ne var? Bir incirden bahsediyor. Bolluk, bereket, yemeğe hazır olmuş yani. Lezzetli, tatlı ve içinde çoklu bir gelecek ifade eden. Ne enteresan, size öyle bir cennet hayatına ona döndürülenlerden olmanızı bu incir ve zeytin e, üzerinden ne yapmış? Anlatmış. İkinci e, ayette yine ikili var. Sina Dağı'na ve bu güvenli beldeye iki tane durum oluşturmuş. Gene Sina Dağı neyi ifade ediyor? Musa Aleyhisselam'ın yani o e, yaratıcıyla irtibata geçtiği, yani ona ulaşmanın, onunla ilgili bir süreci anlatan bir şey. Sina Dağı. Çünkü o e, Tine, yani o Sina Dağı'na çıktığında onunla irtibat kurduğu, yani onu e, ona ulaşmanın bir yolu. Yani bu burada mezuniyet olanlardan o Sina Dağı olarak ne yapmış? Onu bahsetmiş. Sadece Sina Dağı değil, o aynı zamanda yükselme, e, tekamülün tamamlama, buradaki bu süreci bitirmeyle de ilgili tin, yani daha yüksek, işte yükselme o manada da kullanılan bir durum. Gene ne yapıyor? Bu ikili sistemde incir gibi o cennete talip olanları, burada mezuniyet olanları ifade ediyor. Peki onun yanında ne var? Bir de bu güvenli beldeye diyor. Biz artık bu madde alemine o kadar çok deneyim yapmışız ki beş yüz ila yedi yüz kez, ortalama altı yüz kez burada deneyim yapan, Nebe suresinde anlattığı gibi azgınların tekrardan bir dönüş yeri ve devirler boyu bu cehenneme talip oldular, oldular dediği bu varlık alemindeki bu deneyimimizi her seferinde biz cehenneme dönüştürdüğümüz için burası bizim konfor alanımız, güvenli beldemiz olmuş. Çünkü tecrübeli olduğumuz yer burası. O yüzden ona ne diyor? Bu varlık alemi bu güvenli beldeye e, ne yapıyor? Ona yemin diye bir kelime koymuşlar da ben onu şüphesiz ki dedim. Yani hiç şüphesi yok ki bu bunlara yemin ediyor. Biz buraya ne yapmışız? O kadar alışmışız ki dönüp dönüp tekrardan buraya gelmişiz. Dönüp dönüp tekrardan buraya gelmişiz. Bir enkarne olmuşuz. Her seferinde bizim arkada bıraktığımız dersler olduğu için bir türlü mezuniyetlere ulaşamamışız. Ne enteresan. E, ama ümit ediyoruz ki artık bu son kalan yirmi iki yılda iki bin kırk yediye de büyük bir nedir? E, büyük sıfırlamadan, bir katastroftan bahsediliyor. Kur'an'da da bunu daha önceki yapmış olduğumuz e, nedir? Surelerde okumalardan bunu net ne yapmıştık? Görmüştük.
Ümit ediyoruz ki bu sefer ne yapalım? Bu mezun olanlardan, yani o incir gibi hazır, yemeğe hazır, artık olmuş, zeytin gibi değil. Zeytinin hazır değil, acı. Tek bir şansı var, tek bir geleceği var. O da tekrardan bu varlık alemindeki deneyimi. Ama incir o bolluğu, bereketi e, bir ne yapıyor? Durumu gösteriyor. Artı cennetle de e, bir irtibat, cennet ağacı, cennet demek ki e, de bir bağlantısı orada ne yapılmış? Gösterilen bir şey. İnşallah bu sefer ne yaparız? Bunu başarırız. Zaten Tin Suresi yedi ayet, kısa bir ayet. Ondan da devam edelim. Buna, bunlara yemin ediyor. Yani burada ikili sistemden size bunu gösteriyor. Şimdi gene ilk, ilk durumu anlatacak. Biz insanı en güzel, en güçlü halde yarattık. En güzel ve en güçlü. Bir öyle bir dönemin var senin. Bir de bunun karşısında ne varmış? Dördüncü ayette. Sonra onu, sonra onu verilen ve güçten ve o haliyle yüceltilmiş halinden geri aldık. O verilen o enerji, o güç geri alındı. Demek ki buradaki en kıymetli şey neymiş? Bizi cennet hayatına, bu kurtuluşa, burada mezuniyeti götürecek en önemli şey neymiş? Bizim gücümüz yerindeyken, imkanlarımız varken o gücümüzü, o imkanlarımızı ne yapmak? Kendi faydamıza, o mezuniyet için kullanmak daha kıymetli olduğunu söylüyor. Yoksa yani ihtiyarlığa bırakmak, yani ihtiyarlık bu entropi. E, ilk önce entropi daha düşükken, yani daha sen güçlüyken, üçüncü yerde buradan bahsediyor. Ne diyor? Biz insanı en güzel, en güçlü halde yarattık. Yani burası çok önemli. İlk zamandaki o gücün, kuvvetin yerindeyken ne yapmak? Güzel şeyler yapabilmek. Bu aynı kurtuluşa erecekler gibi pozitif anlatılan, övülen bir şey. Ama bir de ne var? Bu gücün de senin kalmayacak diyor yani. Bir buraya geldim, bu madde deneyimi bir süresi olacağını sana belirtiyor. Bir entropi olduğunu, sen başladığında işte o çocukluktan e, gençliğe, gençlikten olgunluğa, olgunluktan ihtiyarlığa gittiğin bir entropiden bahsediyor. Bir o son halinde o ilk halini birbirine ayırarak iki sınıf olarak yine bunu ne yapmış? Ayırmış. Üçüncü ayette biz insanı en güzel, en güçlü halde yarattık diyor. Dördüncü ayette de ne diyor? Sonra onu verilen o güçten ve o haliyle yüceltilmiş halinden geri aldık. Bir acizlik, bir düşmüşlük, O durumu ikisiyle kıyaslıyor. Peki altıncı ayette ne demiş? Bakalım. Öyleyse artık bundan sonra senin yaptıklarından dolayı yargılamaya kim engelleyebilir? Yani bu cenneti hak edenler hep bu alandan çıktığını bahsediyor. Geri kalan da kim var? Bu ikinci kısımdakini bahsediyor altıncı ayette. Diyor ki öyleyse artık bundan sonra senin yaptıklarından dolayı yargılamayı, yargılamada kim engelleyecek diyor yani. Çünkü o yaptığından sorumlu olacağını söylüyor. Onlar kimler? Bu varlık aleminde tekrardan o devirler boyu bu e, nedir cehenneme talip olan e, ve azgınlar için tekrardan bir dönüş yolu, dönüş yeri diye bahsettiği bu kısım, bu süreçte. Diğeri ne yaptı zaten? O İncir, Sina Dağı ve o en güzel şekilde ki o zamanında da bunu değerlendirdiği o olumlu anlatılan o zaten cennetine o ona döndürülenlerden oldu. Ona kim döndürülecek? Ona döndürülenler burada kalfalıktan ustalığa, kalfalıktan ustalığa o bir tık kalmış o durumu anlayıp da bunu başaranlar ustalık onun gibi o zaman işte ona döndürülecekler, ona döndürülmeyi hak edenler onlar alandan artık çıktı gitti. Peki burada tekrardan devirler boyu gelen için ne anlatıyor? Burayı güvenli bir yer olarak görüp bu güvenli beldeye sürekli buraya talip olanlar, maddiye, dünyaya talip olanlar, onlar da diyor ki öyleyse artık bundan sonra senin yaptıklarından dolayı yargılamada kim engelleyebilir? Yani bu yaptığının karşılığı neyse onu ne yapacaksın? O alttaki derslerin başarısız e, konuların onun için onları halledene kadar burada tamamen altta bir şey koymadan azgınlardan olup da tekrardan o senin e, nedir senaryona yeni sayfalar eklemeden kolaylıkla yapmana ne yapıyor burada? E, onu tavsiye ediyor sana. Yedinci ayette de diyor ki Allah değil midir hükmedenlerin en üstünü olan? Değil mi? En üstünü. O ne yapıyor? Hükmedenlerin en üstünü olarak o ne yapacak? Hiçbir haksızlık olmadan Nebe suresinde yine anlattığı gibi o cehennemde hayatını, bu deneyimini cehennem hale getirmiş ve cehennemde bitiren canlar için orada ne diyor? Sadece ellerinin yaptığı, o kendi yaptıklarının hak edişleri. O artırılmaz. Onlara bir haksızlık yapılmaz diyor. Ama cennet tarafına geçen takvasını bilen, Nebe suresinde takvasını bilen için ayrı diyor. Onlar nasıl bir duruma geçecek?
Onlar artık ihsanlar diyor. Yok elinin hak ettiği değil. İhsanlar. Nerede ihsanlar? Burada başlıyor canlar. Burada cennetini yapamayan başka yerde cennet imkanı verilmeyecek. İlk önce burada o cenneti yapabilirliğinizi, buradaki o kesintisiz huzur, huzur alanınıza geçmenizi, yani o sizin bugüne kadar yaşadığınız ne varsa o arkadan o geçmişle ilgili konuları halledip onları başarısız deneyimlerinizi, o oluşturduğunuz olduğunuz olumsuz duyguları, yani yargılama, kınama, suçlama ile ilgili o düşük frekanslı enerjileriniz ki sistem sizin bu eterik bedenle aura alanınızın arasında o düşük frekanslı, kabulde olmadığınız, razı da olamadığınız olumsuz duygular, düşük frekanslı duyguları biriktiriyor. Ta ki siz onları onlardan kurtulmanız, onları hallettiklerine kadar ne yapacak? Bu süreç devam edecek. Ama şimdi şu anda şanslıyız. Bu on iki yol deneyimi bilince hem kendini analiz yapıp, kendini masumiyetini anlayıp, kendi beratını verdiğin ve bu o e, ilave o e, alandaki yüklemiş olduğunuz o yükleri, o olumsuz duyguları, düşük frekanslı o enerjileri alanınızdan çıkarıp kendi beratınızı kendinizden kendinize verdiğiniz, aynı zamanda diğer alanınızdaki, hayatınızdaki diğer canların da onların da yollarını görüp buraya geliş amaçları, onların yazılımında şimdiye kadar ne yaşadılar, şimdi ne yaşıyorlar, sonra ne yaşayacaklar, bunun hepsini beraber görerek tam bir kabule geçip yeni yükler almaya, almayarak, azgınlık yapmayı bırakarak, eski yüklerinden de kurtularak, işte tam da burada Tin suresinde anlatıldığı gibi o kurtuluşla erenlerden ona döndürülecek seviye gelmiş. Hazır incir gibi. Değil mi? Hiçbir işleme gerek kalmadan yemeğe hazır olmuş, hazır hale gelmiş olanlar ona döndürülecek. Ama burada zeytin gibi daha o zeytin olgunlaşmış bir zeytini yiyemezsiniz yani. Ona bir işlem gerekiyor. Bir işlem yaptıktan sonra ancak kullanabilir. O işlem için de tekrardan bu varlık alemindeki bu deneyime talip. O olmadı yani. Ee, onunla ilgili ikisini birbirinden ayırmış. Sina Dağı'yla da ki o onunla irtibat kurulabilen, ona yükseltebilen, ona döndürecek olanlar Sina Dağı'ndaki o e, ne yapılmış? Tekrardan kulağımıza duyurulmuş. E, yani ona döndürülecek olanlar Sina Dağı üzerinden verilmiş. Ama bu güvenli belde bizim bu dünya hayatındaki buna da talip olanlar tekrar tekrar azgınlar için tekrar bir geri dönüş yeri ve devirler boyu bu cehenneme talip olurlar diye anlattığı süreci anlatmış. Ne güzel de anlatmış.
Hepimize ne yapsın? O e, mezuniyet olanlardan, mezun olanlardan olmamızı nasip etsin. İstersek, biz istersek olur. Her şey sizden size, kendinizden kendinize. Kesinlikle dışarıda hiç kimse size ne yapamaz? Bunu sağlayamaz. Sadece kendiniz kendinize yapabilirsiniz. Yani bir dışarıda bir adam aramayın. Dışarıda bir evliya, dışarıda bir mürşit, dışarıda bir kurtarıcı, bir İsa gelecek de sizi kurtaracak, bir işte Mehdi gelecek de sizi kurtaracak. Çok beklersiniz. Öyle bir sistem onun sisteminde yok. Her biriniz kendinizin e, ne yapacaksınız? Kendiniz o e, kurtuluşa kendiniz oluşturacaksınız. Dışarıda bir evliya arama. Bütün canlar onun evliyasıdır. sekiz buçuk milyar hangi inanç sisteminde, hangi dinde, hangi ırkta, hangi dilde, hangi renkte olursa olsun hepsi o razılıkla o burada deneyim imkanı verdiği o bütün canlar onun aşkıdır, sevgilisidir, onun evliyasıdır. Sen kendinden başka evliya arama. Enteresan. Hepimize şifa olsun canlar. Tekrardan yeni bir yayında görüşmek üzere. Hoşça kalın. Evet.